Abi böyle bir intikam yok ya. Adama kırmızı gösterdik. Frikikten çaktık, izlettirdik. Biz kırmızı gördük. Adam frikikten çaktı, izlettirdi. Tamer'in Kevin De Bruyne olmasın arkadaşlar. Geçenlerde sattırdıydık ya kendisine. <laughs> Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün DLS 22'de efsanevi oyuncuların gelip gelmeyeceğinin kanıtına değineceğiz şimdi birazdan. Ondan sonra da güzel bir online bir maçımız var DLS 21'de. Onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yapmış olduğum süper bir maç var. Böyle kıran kırana bol gollü heyecanlı geçen bir karşılaşma var. Onu göstereceğim. Bir de arkadaşlar yarın yabancı bir YouTuber'la attığımız bir VS videosu gelecek. Onu da şimdiden bilgisini sizlere vereyim. Şimdi Muhammed Ali Copur diye bir arkadaşımız şöyle bir şey fark etmiş arkadaşlar. O da şu ekranda görüyorsunuz. Jim Goodwin diyor arkadaşlar. Efsanevi oyuncular gelecek mi gelmeyecek mi? Bunun tartışması son zamanlarda yapılıyor. Ben gelecek diye tahmin ediyorum ama belli de olmaz arkadaşlar. Kesin bir kanıt, kesin bir hiçbir şey yok, delil hiçbir şey olmadığı için sadece kendi kendimize konuşuyoruz. Şimdi bu fotoğrafı Discord'da da attım. Bazı arkadaşlarım sordu hatta bu ne abi falan diye. Jim Goodwin diye bir adam var arkadaşlar. Bu adam 2019'da futbolu bırakıyor. Arkadaşımız da demiş ki geçenlerde 4 tane yetenek avcısı kullandım. Bir tanesi bu adam çıktı. Jim Goodwin. Bu kim diye merak ettim. 2019'da futbolu bıraktığını öğrendim diyor. Yani bu adam futbolu 2 sene önce bırakmasına rağmen acaba DLS 22'de eski efsanevi oyuncular getirilecek mi? Bence getirmeseler bu oyuncuyu kaldırırlardı. Bence eski efsanevi oyuncuları getireceklerine dair bir kanıt belki olabilir mi diye bizlere danışmış. Yani eski efsanevi oyuncuların geleceğini düşünüyorum ben zaten ama bu adamın abi her yere efsane olsa ne olur, olmasa ne olur, o ayrı bir konu. 57'lik bir adam zaten. Bunu yani altın kaplasan bu adam 70 eder yani. Altınla kaplasan edeceği en fazla 70 değeri. Bu adamı kaldırmamaları eski efsanevi oyuncuların geleceğine dair bir kanıt olabilir mi olmaz mı? Bunu da sizlere soruyoruz arkadaşlar. Bunun cevabını da sizler de yorumlarda yazarsanız sevinirim. Dediğim gibi yarın güzel bir videomuz olacak. Yabancı bir YouTuber'la atmış olduğumuz DLS'de güzel bir video var. O bayağı gecikti arkadaşlar. Onu sizlere yayınlayacağım. Transfer markete girdik arkadaşlar. Bu adamı bulduk. Jim Goodwin diye bir insan. İrlandalıymış. Görüyoruz. Doğum yeri Waterford. Kendisi şu an ST Mirren'de teknik direktör. Sağ tarafta görüyorsunuz mouse'la gösterdiğim yerde. 2019'da futbolu bıraktığını görüyoruz. Yaklaşık 2,5 senedir antrenör olarak şurada 2.40 yıl diyor. Yaklaşık 2,5 senedir kendisinin teknik direktör, antrenör olarak çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. 2019'da bu adam bıraktıysa DLS 2019'da hadi diyelim kalkmadı. DLS 20'de niye kaldırmadınız? DLS 21'de neden kaldırmadınız gibi sorular da insanın aklına gelmiyor değil arkadaşlar. Buradan da bu şekilde bu adamın futbolu bıraktığını, zaten sakalına kadar ağarmış yani saçı başı. Jim Goodwin'in futbolu bıraktığına dair ispatını da buradan göstermiş olduk arkadaşlar. Sizler de mutlaka fikirlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde maçımıza geçelim bakalım neler yapmışız.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın Allah'ın izniyle.
Çıkmayacağım ki. Çıkmayacağım ki. Çıkmayacağım.
Çıkacaksın Allah'ın izniyle.
Çıkmayacağım ki. Çıkmayacağım ki.
Video esnasında konuşmak istemedim. Rahatça duyun diye arkadaşlar. PK VHP isimli arkadaşımız bunu hazırlamış. DLS 22'nin çıkmamakta inat ettiğini bu şekilde bir video hazırlayarak bizlere göstermeye çalışmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Farklı bir şey olduğu için sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Evet, bastık bakalım 11. sezona ilk maçımızı mağlubiyetle başlamıştık arkadaşlar. Şimdi de güzel bir rakibimiz geldi.
Two great teams are facing each other today in this Dream League online fixture.
Spasibo. Bu ne oğlum, Rus musun sen? Spasiba.
Who will come out on top?
Spasibo diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar.
He gets his
Güzel bir maç olmasını diliyoruz tabii ki ve ilk dakikalarda kaptık Ronaldo.
He got that pass all wrong.
At çalımını kardeşim mükemmel attı.
That's not like him at all. Oh, wonderful.
Ulan solundan geçti, soğandan geçti derken serbest vuruş kırmızı mı?
They could be in trouble here. Oh, very badly timed challenge.
Tabii ki de kırmızı.
And he sees red.
Hadi bakalım Dembele.
His manager won't be pleased with him.
Dembele'ye ilk dakikalarda kırmızı gösterdik arkadaşlar.
We all know what this player can do from this kind of set piece.
Ve bunun üzerine bir tane de çakarsak adama hem kırmızı hem gol, hem penaltı hem gol gibi olacak. Ronaldo vurdu topa.
It was the keeper really effective.
Mükemmel gol, kalecinin müdahalesi yetersiz.
Great technique intercepts the ball Really got his behind that.
Sü. Cristiano Ronaldo mükemmel gol atıyor.
Let's see that one again.
Kaleci burada dokundu, müdahale etti ama başarısız arkadaşlar.
Players have finished celebrating and we're back underway.
Dakika henüz 4 müydü 5 miydi bilmiyorum ama adama hem kırmızı kart hem de penaltı. Ne penaltısı lan pardon. Hem kırmızı kart hem de gol şoku yaşattık arkadaşlar.
Confident pass. He dribbles the ball forward, sends it forward.
Şimdi çizgide güzel bir hareketler, çalımlar falan denedi ama attığı pas Courtois'ya kadar geldi. 1-0 öndeyiz, dakika 11. Tipe bak Allah aşkına ya. Neyse oyna. Courtois uzun oynadı. Ronaldo'ya geçer mi geçmedi.
Oh, well intercepted.
Suarez girdi araya. Ondan Muhammed Salah.
Salah.
Ortaya Neymar uzaklardan deneyebilir. Önü boştu. Neymar geriye döndü. Ne yapıyor? Bir hareketler falan yapıyor.
Good ball.
Muhammed Salah'ı çok güzel gördü ama kaptırdı orada.
This really he could be punished for that mistake.
Eyvah, Muhammed Salah karşı karşıya.
Salah! And they've equalised.
1-1.
And his teammates join in to start the celebration.
Dakika 17. 10 kişi olan rakibimizden gol yiyoruz arkadaşlar.
Great goal there.
Durum 1-1.
Well, nothing in it now, and this game could go either way.
Neymar'ın vuruşuyla tekrardan maça başladık. Alaba. Alaba'dan Neymar'a mükemmel pas.
Neymar.
Hazard bekletmeden Ronaldo.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Kevin De Bruyne girdi araya. Bu
Finds his teammate.
Tamer'in Kevin De Bruyne olmasın arkadaşlar. Geçenlerde sattırdıydık ya kendisine.
Oh, this is good stuff.
<laughs> Buralara kadar gelmiş olmasın. Alaba. Courtois. Courtois uzun oynadı Ronaldo'ya. Ondan Mbappe'ye güzel pas.
Passed well.
Mbappe sol kanattan ilerleyecek, at çalımını kardeşim, mükemmelsin.
Lovely bit of skill. Great chance here.
2-0 gidiyoruz, arkasından 4 nala gelen 35 kişi var içeride. Ronaldo'ya doğru mükemmel gol, 2-1 dakika 29.
It's in! Goal! That's his second goal.
Güzel gol. Cristiano Ronaldo boş kaleye.
Room available to his Cancelo.
Boş kaleye de kaçırma kardeşim. Boş kaleye de bir zahmet at.
Celebrations are over as the ref starts things up again.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne üst üste çalımlar denemesi. Ama biraz daha oynarsan kaptıracaksın. Kevin De Bruyne 3. rakibi. Geçti herkesi. Salah'a mükemmel pas verdi. Muhammed Salah.
Oh, that could be painful.
Serbest vuruş. Eyvah, biz de kırmızıyı gördük.
The ref sends him off. Red card.
Ulan var ya. Hazard.
It's De Bruyne to take the free kick.
Eden Hazard da kırmızıyı gördü. Evet, ikimiz de artık kırmızı gördük. 10 kişiyiz. Ve free kick.
Back in
2-2. Abi böyle bir intikam yok ya.
The goal set piece taker of this quality.
Adama kırmızı gösterdik.
The keeper stands no chance.
Free kick'ten çaktık.
What a great free kick.
İzlettirdik. Biz kırmızı gördük. Adam free kick'ten çaktı, izlettirdi.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Harbiden adam intikamını aldı. Helal olsun. Ama maçın sonucu kazananı belirleyecek arkadaşlar.
Neymar. The assistant's kept his flag down.
Asıl intikam o zaman.
He's onside.
Ronaldo karşı karşıya.
And Here's
Sen kime gol atıyorsun der gibi anında cevap verdik.
Always trouble to get down that quickly.
Hat-trick.
Good deflect the goalkeeper.
Ronaldo hat-trick yapıyor. Daha dakika kaç? 38.
That goal's changed the shape of the game.
3-2. Skora bak arkadaşlar. Dakika 38.
Let's see what happens now.
3-2 öndeyiz.
Golovin.
Ama güzel goller, güzel mücadele oldu diye düşünüyorum.
Suarez.
Şu ana kadar bile, maçın şu ana kadarki dakikası, golleri, pozisyonları bile tamam anladık.
Neymar. The assistant's kept his flag down. He's onside.
Tamam anladık kardeşim de.
Let's take another look at that.
Yani ilk yarı 3-3 olmasın yani.
And the fourth official has indicated 2 minutes stoppage time.
Artı 2 dedi. <clears throat> Maçın şu ana kadarki vermiş olduğu zevk bence bir like hak etti diye düşünüyorum arkadaşlar.
Off by the goalkeeper. Plenty of time added on now. Salah.
Videoya güzel bir like bırakırsanız sevinirim.
He loves to go past players with the ball.
Yarın yabancı bir YouTuber'la offside yok mu hocam orada?
Has a crack from distance. Griezmann.
Kayıyor mayıyor bir şeyler oluyor ama Muhammed Salah bir dakika.
That's a dangerous area to lose the ball.
İlk yarı bitsin, ondan sonra konuşacağım.
Oh, well timed.
Uzun oynadı Ronaldo, ondan sol tarafa Mbappe'ye verecektik ama ilk yarı son düdük geldi.
Poor attempt to win the ball. Well, that's it for the first half then. Defending has been questionable at times. Some stern words from the manager in the interval, I imagine.
Yarın yabancı bir YouTuber'la güzel bir VS'miz oldu arkadaşlar. Onu sizlere yayınlayacağım yarın.
The players are ready. Let's get going for the second half.
Allah nasip ederse, herhangi bir sıkıntı olmazsa onu sizlere paylaşacağım.
And out for the throw-in.
Onun da bilgisini şimdiden vermek istedim.
Knocked it long.
Güzel bir maç oldu onunla da.
Oh, that's good work by the defence.
Offside. Ben de tam offside yok mu acaba diyecektim.
Just offside.
Hakem tam zamanında bayrağı kaldırdı. Dakika 50. Bu aralar bir tane daha atarsak, farkı 2'ye çıkarırsak çok güzel olur. Ronaldo'ya mükemmel pas indirdik kafayla.
Oh, he's onside here.
Defans arkasına Ronaldo çaprazda, penaltı yok, kaleci.
That is goalkeeper's ball then.
Kaleci De Gea'da kaldı top. Ulan çaksaydık var ya, tam şimdi onu diyordum ya. Bu dakikalarda bir tane daha atsaydık, farkı 2'ye çıkarsaydık güzel olurdu.
That's good link-up play.
Maçı garantilerdik falan diyorduk. Tam onun üstüne mükemmel bir pozisyon yakaladık, atamadık. Şimdi onun üstüne de atamayana atarlar mı kardeşim?
Confident pass.
Adam öyle öyle de geliyor az sanki. Griezmann.
Griezmann.
Griezmann. Boşta bir arkadaşını göremedi. Costa. Costa'dan içeriye.
Has a crack. Good save by the goalkeeper.
Chiellini'ye rağmen şut korner. Kaleci Courtois mükemmel uzandı.
Let's take another look at that wonderful save.
Atamayanı atarlar mı dedik ama adam vallahi atıyordu.
That's a really dangerous cross.
Ama hala tehlike geçmiş değil. Kafayla uzaklaştırdık Neymar.
Good ball. What a well-timed hit.
Neymar kaptırdı tehlikeli noktada. Atağa çıkarken top kaptırmak her zaman tehlikelidir.
Won the ball, Golovin.
Golovin. Golovin kim lan? İçeriye doğru eyvah.
Neymar.
Neymar. Çaprazda.
Shoots! And that's out for a goal kick.
Allah'tan var ya, kaleyi tutmadı.
That's unlike him.
Direkten mi döndü orada?
Normally he finds a net from there.
Fark etmedim onu ama sesi tam duyamadım.
Launched upfield by the keeper.
Yeseydik 3-3 olsaydı adam ümitlenirdi arkadaşlar.
Volleyed on.
Mükemmel pas bu arada. Offside yoksa geliyor 4-2.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Ronaldo kaleciyle karşı karşıya, çak gelsin.
Pass for this player is unstoppable.
4-2. Durdurdu ve kaçtı. Rakibimiz pes ediyor arkadaşlar. Dakika 69'larda durumu 4-2'ye getirdik. Buradan 30 elmasımızı alalım. 10. sezona çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Bunu sizlere yayınlamak istedim. Videonun başında bu efsanevi oyuncular ile ilgili verdiğimiz fikirler hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.